Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak genel bir piyasa yorumumu yapacağım ve arkasından dolar, euro, ons altın ve gram altınla ilgili teknik analizlerimi gerçekleştireceğim. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve aşağıya değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayalım. Küresel piyasalardaki gözler F E D toplantısına çevrilmiş durumda. Borsa İstanbul Yüz Endeksi dün günü yüzde sıfır virgül kırk dörtlük düşüş ile iki bin yetmiş dokuz seviyesinden kapatırken toplam işlem hacmimiz ise otuz üç virgül iki milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Endeks dün gün içerisinde iki bin yüz bir seviyesini görürken en düşük ise iki bin yetmiş yedi seviyesini test etti. Yurt dışı piyasalara baktığımızda ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Dow Jones Endeksi yüzde bir virgül seksen iki, S and P tarafında yüzde iki virgül on dört, teknoloji borsası olan Nasdaq tarafında ise yüzde iki virgül doksan ikilik yükselişle kapattığını gördük. Avrupa borsalarında ise yükseliş seyri hakimken Asya piyasalarının ilk işlem saatlerinde de alıcılı bir seyrin hakim olduğunu söylemek isterim. Küresel gelişmelere baktığımızda ise Rusya'ya yapılan yaptırımların tekrardan gündemde olması, İngiliz hükümeti Rusya'ya yüksek kaliteli lüks tüketim ürünlerinin ihracatının yasaklarken Rusya'dan gelen bazı ithalat kalemlerine ek gümrük vergisi getirilmesine karar verildiğini bildirdi. Bununla beraber İngiltere üç yüz yetmiş yeni kişi ve kurumun daha Rusya ve Beyaz Rusya'ya yönelik yaptırım kapsamına eklendiğini de açıkladı. Avrupa Birliği Rusya'ya yönelik dördüncü yaptırım paketi kapsamında ülkenin enerji sektörüne yeni yaptırımları ve lüks ürün ihracatını yasaklıyor. Yeni yaptırım paketiyle birlikte Rusya'nın askeri, sanayi gibi çeşitli sektörlerindeki kamu işletmeleriyle herhangi bir işlem yapılmayacak. Rusya'dan demir ve çelik ürünleri ithalatına yasak uygulanacak. Söz konusu yasak nedeniyle Rusya'nın üç virgül üç milyar euro gelir kaybı yaşaması öngörülüyor.
Rusya'nın üst düzey yetkililerine ve neredeyse tüm Rus milletvekillerine uyguladığı yaptırımlara cevap olarak Rusya, Kanada Başkanı Justin Trudeau ve bazı yetkililerin bulunduğu üç yüz on üç Kanada vatandaşının yaptırım listesine alındığını açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Ukrayna'ya on üç virgül altı milyar dolarlık yardım içeren bütçe tasarısını onayladı. Biden, söz konusu fon ile Ukrayna'nın yanı sıra savaştan etkilenen komşu ülkelere de yardım yapılacağını belirterek Ukrayna'ya son bir yılda bir virgül iki milyar dolarlık savunma yardımı sağladığını belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın Moskova ile yaptığı görüşmelerde karşılıklı olarak kabul edilebilir çözümler bulma konusunda ciddi bir tutum göstermediğini açıkladı. Dolayısıyla jeopolitik risk unsurları bir süre daha devam edecek görünüyor. Yurt içi gelişmelere baktığımızda ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalarda bulunurken Erdoğan, Türkiye'nin Rusya ile Ukrayna savaşını önleme çabalarını artırdığını belirterek Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun Rusya'ya gideceğini, ardından da Ukrayna'ya geçeceğini söyledi. Erdoğan ayrıca hazine destekli kredilerin üst limitinin yükselttiğini açıklarken dün açıklanan konut satışları verilerine göre Ocak ayında seksen sekiz bin üç yüz altı konut satılırken Şubat ayında konut satışı doksan yedi bin beş yüz seksen yediye çıktı. Konut satışları Şubat ayında aylık bazda yüzde on bir, yıllık bazda da yüzde yirmi artış gösterdi. Biraz da sizlere Federal Açık Piyasa Komitesi yani F E D'deki beklentiler neler, bunlardan bahsedeceğim. Piyasalarda F E D yarın gerçekleştirilecek olan Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısından yirmi beş baz puanlık bir faiz artırım beklentisi içerisinde. Özellikle artan enflasyonun görünümü ile ekonomide resesyona sebep olacak dinamiklerin önlenmesi amacıyla Fed'in Mart ayı toplantısında harekete geçmesi bekleniliyor.
Fed'in iki bin yirmi iki yılına ilişkin faiz artırım miktarı belirsizliğini korumayı sürdürürken piyasalarda yedi adet faiz artırımı olabileceğine yönelik ihtimaller de güç kazanmış durumda. Bu kapsamda Morgan Stanley, Fed'in bu yıl faiz oranlarını altı kez toplamda yüz elli baz puan artırmasını beklediklerini dile getirdi. Fed üyelerinden gelen açıklamaların genel seyri de büyük durgunluk sonrası faizlerin daha hızlı artabileceği yönünde yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan petrol ve petrol ürünlerini yasaklaması sonrası petrol fiyatlarında oluşan ani yükseliş bir miktar dizginlense de genel hatlarıyla enerji fiyatlarındaki yükselişin enflasyon endişelerini tetiklediğini görüyoruz. Avrupa Merkez Bankası'nın da bu kapsamda geçtiğimiz haftadaki toplantısında enflasyon görünümünde bir zayıflama görülmemesi halinde varlık alımlarının üçüncü çeyrekte sonlandıracağını belirtmesi şahin Fed beklentisini tetiklemişe benziyor. Amerika Birleşik Devletleri bazı gelişmelerin odak noktasında ise Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın Rusya'ya karşı yeni yaptırımları uygulamaya almaya devam edeceklerini belirtmesine, son olarak da Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile ticareti tamamen durduracağı söyleminde eklemiş oldu. Tüm bu bilgilerin ışığında Fed'in beklentilere paralel yirmi beş baz puan faiz artırması durumunda doların güçlü senaryosunu korumaya devam ettirmesi beklenebilir. Özellikle iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapılacak faiz miktarlarına yönelik bir atıfta fiyatlamalar nezdinde de daha etkili olacağını düşünüyorum. Bu kapsamda Fed'in altı üzeri bir faiz artırım döngüsünden bahsetmesi durumunda güçlü dolar etkisi ile tüm gelişmiş ve gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskı unsurlarının arttığını da görebiliriz. Şimdi dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında kurda dün on dört virgül altmış beş Türk lirasının altına doğru fiyatlamalar görülse de çok kalıcı olamadığını söyleyebilirim. Bugün yine bu kritik seviyeyi takip ederken yurt içerisinde de veri akışı sınırlı olmakla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'nde parakende satışlar ve Fed toplantısı ön plana çıkacak.
Küresel risk algısında Rusya-Ukrayna gerginliği haber akışlarının daha az risk teşkil ettiği bir döneme girmiş bulunuyoruz. Bu açıdan kurlardaki yükselişler Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Piyasası Kurulu toplantısı öncesinde sınırlı kalabilir. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda on dört virgül yetmiş beş ve on dört virgül seksen beş seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on dört virgül altmış beş ve on dört virgül elli Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise çaprazda dün kritik on altı Türk lirası seviyesi altı bir süre için test edildiği görülse de paritedeki yükselişlerin sınırlı kalması Türk lirasındaki gün içerisindeki değer kazanımları ile geri çekilmelerin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Bugün her iki bölgeden veri akışı zayıf fakat yükselişlerin paritede kaynaklı nedenlerinde hareketleriyle ulaşabileceğini düşünürken özellikle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası para piyasası toplantısı öncesinde on altı virgül otuz Türk lirası ve üzerindeki yükselişlerde kar al işlemlerini takip edebiliriz. Risk algısında iyileşme pariteyi yukarı taşısa da Türk lirasında olumlu etkilerinin yaşanacağını görüyoruz. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yukarıda on altı virgül yirmi beş ve on altı virgül kırk iki Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise on altı virgül on ve on altı Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Ons altın tarafında ise ons altında geri çekilmelerin kritik eşiği olan bin dokuz yüz yirmi dolar seviyesinin altında dün bin dokuz yüz altı dolar seviyesine kadar devam ettiğini gördük. Özellikle dolar endeksinde yatay ve tahvil faizleri yukarı hareketleri taşırken bu geri çekilmelerin petrol fiyatları ile birlikte son iki gün içerisinde olması savaş riskinin geri satıldığını gösteriyor. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde F E D, Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısında gerçekleşecek ve yirmi beş baz puanlık faiz artışı gerçekleştirmesi bekleniliyor.
Varlık alım programı sonlanırken bilanço küçültme tarihi ve miktarı da açıklanacak. Yaşanacak gelişmelerle birlikte ons altına teknik olarak baktığımızda bin dokuz yüz otuz dolar ve bin dokuz yüz elli dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise bin dokuz yüz on ve bin dokuz yüz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise gram altında net olarak ons altındaki yaşanılan dünkü geri çekilmelerin fiyatlanmasının yaşandığını söyleyebilirim. dokuz yüz Türk Lirası aşağı yönlü kırıldı ve sekiz yüz doksan dört Türk Lirası da test edildi. Özellikle kurda yaşanılan kısa süreli sert geri çekilme bu seviyenin test edilmesinde ayrıca önemli olurken bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde F E D, Federal Açık Piyasa Komitesi toplantısı önemini koruyor. Bugün yurt içerisinde veri akışı sakin olmakla birlikte savaşla ilgili haber akışlarında yakından takip ediyorum. Yaşanacak gelişmeler çerçevesinde gram altına teknik olarak baktığımızda yukarıda dokuz yüz elli beş ve dokuz yüz altmış beş Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satış baskılarını görmemiz durumunda ise dokuz yüz kırk beş ve dokuz yüz yirmi Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.